Kur'an'ı anlamak için Arapça bilmek şart mı? Eğer biri size Kur'an'ı sadece Arapça okuyabilirsin, başka dilde okumak haramdır diyorsa ondan uzak durun. Çünkü Allah böyle bir şey söylemedi. Biz dini insanlardan değil, doğrudan Allah'ın kitabından öğrenmeliyiz. Bakın Allah Nahl suresi yüz on altıncı ayette ne diyor? Dillerinizin uydurduğu yalana dayanarak bu helaldir, şu haramdır demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Allah Kur'an'ı Arapça indirdi, evet, ama bu sadece Arapça okunmalı demek değildir. Allah her topluma kendi diliyle hitap ettiğini söylüyor. İbrahim suresi dördüncü ayette de şöyle buyurulmuştur. Bütün resulleri her toplumun kendi diliyle gönderdik ki onlara hakikati açıkça anlatabilsin. Yani Allah'ın mesajı her kavme, her insana kendi diliyle ulaştırılmıştır. Kur'an-ı Kerim inen son kitaptır ve İslamiyet son dindir. Bütün dinleri içerisine kapsar. Fakat Kur'an-ı Kerim Arapça indirilmiş olmasına rağmen evrensel bir kitaptır ve bütün topluluklara hitap etmektedir. Yani sana şunu söylemek istiyorum. Sen Kur'an-ı Kerim'i okuyup sana verdiği mesajları net bir şekilde alıp hayatını buradaki mesajlara göre dizayn etmen gerekir. Kur'an-ı Kerim her dönemi kapsar ama Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için o mevcut olan dönem, bugünkü dönem karşılaştırarak doğruyu bulman gerekir.